Selimoğlu Mahallesi'ne gideceğiz. Bu videomda ikinci bölüm. Birinci bölümü Zeryan'da sonlandırdım. Selimoğlu Mahallesi'nin yolu. Toprak yolu. Umarım tabelada görünüyordur. Şu anda görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum ama. Allah. Ya boşuna mı çektim o kadar? Hayır. <laughs> Selimoğlu Mahallesi'ne geldik. Selimoğlu Mahallesi'nde video çekmediğimi fark ettim. Bu benim çok canımı sıktı. Zeryan'la Selimoğlu arasındaki o yolu göremedik. Neyse, sağlık olsun. Selimoğlu Mahallesi'nden devam edeceğiz. Tabii çok canım sıkıldı bu işe ama hayırlısı. Evet, bakalım videomuza devam ediyoruz şu anda. Selimoğlu Mahallesi'ne toprak yoluna girmiş bulunmaktayız. Umarım burada lastiğimiz patlamaz. Canım sıkıldı ama yapacak bir şey yok. Evet. Toprak yollardan devam ediyoruz. Biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çok moralim bozuldu. Videomuza devam ediyoruz.
Selimoğlu'nun toprak yolunda devam ediyorum. Tabii inişi güzel. İnişi güzel olan bir mahalle, fakat çıkarken ne yapacağımı bilmiyorum şimdi işin doğrusu. O yüzden diğer yandaki gibi evet, elimi alıp devam edeceğim gibi görünüyor. Bu arada burada yol ikiye ayrıldı. Mustafa amcamın bahçesinden yukarıya devam edebileceğiz bakalım. Zincirlerimi yağlamadığım için zincirler de zorlanıyor. Neyse inşallah yolda zinciri kopartmayız. Selimoğlu'na geldik. Tabii çamura bata çıka Selimoğlu'na geldik. Dedelerimi. İşte nefes nefese Selimoğlu'na ulaştım. Suluğumdaki suyum hala buz. Buz gibi. Evet. İşte Karşımızda görmüş olduğunuz mahalle yine Zeruyan. Daha sonra Taşan Mahallesi'ni görüyorsunuz. Tabii yanıltmak istemem. Oranın Taşan Mahallesi. Evet, Taşan Mahallesi olması gerekiyor. Şu anda Muhacirler Köyü. Standart Karadeniz mahalleleriyle karşı karşıyasınız işte. Tabii her mahallenin ismini bilmiyorum yani. Elimde bir harita da yok. Fazla gezmişliğim de yok. İlk defa böyle bir proje yapıyorum. Zaman kaybetmeden sizleri bu güzel manzarayla birlikte artık Selimoyan'ı gezmeye koyalım. Mahallemizdeki evlere bir bakalım. Neler var neler yok. Selimoğlu Mahallesi. Buradan çıkalım. Küçük bir patika. Eski bir ev. Bir kapı aralığı düşmüş ya da yıkılmış. Kullanan kimse olmadığından tabii bakım yok. İşte ahır kapımız. Evimizin girişi. Burada da yine eski bir merdiven dediğimiz kapı aralığı. Dedelerimizin. Bakalım çeşmemizde su akıyor mu? Bisikletimde düştü. Fazla ayakta duramadı. Çok yorulmuş. Allah. Suyumuz akıyormuş gibi. Hasan ve Ayşe Akbulut hayrı içindir. Allah razı olsun. Yapandan, yaptırandan. Gelin siz de için. Bu sudan yayla suyu, köy suyu, dağ suyu. Her bir zamanda. Evet. İşte Selimoyan. Armut ağaçları kuru. Dut ağaçları kuru. Selimoyan. Burada bazı misafirlerimizin de ayak izleri var. İşte gördüğünüz gibi misafir Hah.